Evet, görüyorsunuz sancaklı bayraklı ev. Mahallede P K K'nın örgütün olduğu mahalle. Selim Bey mahallesi burası. P K K'nın çakalların, köpeklerin ortasında bir ev. Evet. Görüyorsunuz Cumhurbaşkanı sancağı bile var burada. Amblemi bile var. Öyle bir ev Sayın Cumhurbaşkanı tarafından, Hakan Fidan tarafından hediye edilen bir bayraktır burası. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Beş bayrak, dört sancaklı bayraklı Osmanlı sancağı orijinal. Evet. Eve Bismillah diyor. Buraya abdestsiz girilmez. Edeple gelen sükutle gider. Evet. Evet. Bayraklı sancaklı tek ev. Dev bayraklar, dev sancaklar. Görüyorsunuz. Evet. Evet, görüyorsunuz. Evet. İçeri giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın. Maşallah. Şuraya buraya bakın. Bu nedir ya bu güzellik. Evet, Cumhurbaşkanı'nın kendi eliyle hediye ettiği armalar. Evet, Çeçenistan'dan gelen Kur'an-ı Kerim sancaklı bayraklar. Evet. Vaşkakam'dan gelen orijinal bir bayrak. Evet, Cumhurbaşkanlığı Osmanlı sancağı Vaşkakam'dan gelmiş burada. Evet, görüyorsunuz Vaşkakam, Çeçenistan, Grozny'den. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın kendi resmi bayraklı sancaklı. İşte gördüğünüz karşınızdaki orijinal sancaklı Kur'an-ı Kerim'i mühürlü. Şurada mühürü var, bakıyorsunuz. Evet, Cumhurbaşkanı'nın kendi sancağından bir tane Osmanlı sancağı da var hediyeli. Görüyorsunuz, bakın orijinali buradan belli zaten. Gerçek orijinali buradan ispat ediyor yani. Bu ev tam yedi sefer bombalandı ama P K K çakala yer vermedi. Evet. Armalarımız. Gelen burada bunu sancakları Kur'an-ı Kerim'i öpüyor. Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Evet. Evet, orijinal sancaklar burada öpülüp burada biat edip yemin edip. Burada yeni gelen evliler, evlenmek isteyenler, düğün resmi çekmek isteyenler buraya geliyor. Burada resim çekiyor. Askerler, askere gidecek olanlar burada gelip çekip çekip izin alıp çekip gidiyorlar. Rabbim hayırlısı gidip gelmeyi vatanımıza nasiplendirsin. Evet, kapatıyorum arkadaşlar. Bu evde bereket ve rahmet de vardır. Nakşibendi sofileri var burada. Allah dostlarına yakın. Lakabı Deniz Cellat Son Osmanlı. Barbar Cellat derler.
Lakabı Deniz Cellat. Gerçekten cellat mıdır? Acaba bir durup düşünmek lazım. Kelle alıcıdır. Keskin nişancıdır. Devletin ekmeğini suyunu yemiş, aşını yemiş. Kakal, P K K'lı, K K P K, çakallar, M K B. Yüksek tahvili bombayı atmakla elhamdülillah yedi sefer buraya attılar. Bir şey olmadı. Allah'ın izni, Resulullah'ın zaten büyüklerin duasıyla. Dua, selam, hürmet, selamun aleyküm. İnşallah bunu herkes WhatsApp'tan Allah rızası için dünyaya dağıtın, görün, ibret alsın. Van'ın P K K mahallesinde, Selim Bey mahallesinde, kale yolunda bir sancaklı bayraklı ev. Beş sancaklı, gördüğünüz şahit olsun. Dua, selam, hürmet, selamun aleyküm, El Fatiha.